on iki bin yıllık tarihe sahip bu kadim şehir, yukarı Mezopotamya'dan Anadolu'ya geçişin bir yol güzergahı durumundaydı. Bu şehir Mezopotamya'nın kalbi durumunda. Kendisine yaklaşık olarak onun üzerinde medeniyet ev sahipliği yapmış. Urartulardan tutun da Bizanslılar, Sasanilere, Mervanilere, Emevilere, Artuklulara, Eyyubilere ve Osmanlılara kadar gelip günümüze kadar gelmiş ve kendisini her türlü şekilde ayakta tutan bu kadim topraklar on iki bin yıllık geçmişe sahip. Bizler Hasankeyf'e geldiğimizde önümüze bir hedef koyarak ilerlemek istedik. iki bin yirmi dört yılında yüz bin hedefine yılın başında kendimize bir hedef belirledik.
Baktığınızda Hasankeyf için belki de bir az bir rakam olabilir ama bir önceki yıl altmış bin rakamını görünce biz bunu yüz bine çıkarmak istedik. Ve çok şükür ki bizler Eylül ayında yüz yirmi beş bin rakamına yakalamış olduk. Bunun sonuçlarından biri de elbette Eylül ayında yaptığımız, dördüncüsünü yaptığımız Hasankeyf Su, Doğa ve Turizm Festivali'ydi. Yıl sonuna geldiğimizde bizler hedefimizin yüzde yüz elli üzerine çıkacağız. Yani yüz elli bin hedefine ulaşmış olacağız. Bizim için Hasankeyf'in artık yeni dinamiğinden biri Baraj Gölü. Ve biz Baraj Gölü'nü en önemli şekilde değerlendirebilmek için tekne turlarımız malumunuz. Tekne turları Hasankeyf'e gelen bütün ziyaretçileri için bir odak noktası olmuş durumda. Geçen yıl tekne turlarını kullanan kişi sayımız yirmi yedi binken bu yıl kırk beş bin rakamına ulaşmış durumdayız. Tekne turları bizler için Hasankeyf turizmine en büyük katkı sağlayan yerlerden biri. Onun haricinde Arkeoparkımız. Arkeoparkımız yüzde doksan dokuz nokta beşlik bir bitme aşamasına geldi. Kültür Turizm Bakanlığı'nın bunu devralmasıyla beraber orası da bir turizm merkezi haline gelecek. Ve Güneydoğu Anadolu'nun belki de en güzel müzelerinden birine sahibiz. İçerisinde Paleolitik çağdan günümüze kadar gelen ve dört binin üzerinde eseri barındıran müzemiz geçen yıl itibariyle yirmi dört bin misafirini ağırlarken otuz bin rakamına yaklaşmış durumdayız müze, müzemizi ziyaret eden misafir sayımızda. Bizler mağaralarımızı turizme kazandırıyoruz. Onların da artık uygulama aşamasına başlamış durumdayız. Bunun gibi birçok aktiviteyi artık Hasankeyf içerisinde barındırıyor ve gelen misafirlerini ağırlıyor ve ağırlamaya da devam edecektir. Bizler Hasankeyf'imize sahip çıkacağız, Hasankeyf'imizi güzel tanıtacağız ve Hasankeyf'in bütün doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle, gastronomisiyle herkese duyuracağız. Güneydoğu Anadolu'nun en güzel sözlerinden biridir. Başım ve gözüm üstüne. Gelen vatandaşlarımız Hasankeyf esnafıyla, Hasankeyf vatandaşlarıyla, Hasankeyf'te çalışan bütün kamu kurum ve kuruluşlarının o sıcaklığını hissediyorlar ve gerçekten bütün misafirlerini başlarının ve gözlerinin üzerinde ağırlıyorlar. Güneydoğu Anadolu'nun, Mezopotamya'nın incisi Hasankeyf'imize bütün yerli yabancı turistleri davet ediyoruz ve bekliyoruz.
Biz Sakarya'da e, Muş'a yeğenlerim var, yeğenlerimi ziyarete gelmiştik. Hasankeyf'i çok methetmişlerdi, çok görmek istiyorduk. Oraya geldik ama gerçekten muazzam bir yermiş, çok beğendim. Harika bir yer. Yani bizim o taraflarda böyle yer yok diyebilirim. Böyle yerlerin turizme açılıp kazandırılması çok önemli, çok güzel bir şey bence. Gerçekten güzel olmuş. Bir daha gelmek isterim.
Alanya'dan geldik buraya gezmeye. Çok methetmişlerdi, çok güzel bir yer olduğunu söylemişlerdi. Denildiği kadar da varmış. Zeynel Bey Türbesi'ne gittik. Gelmeden önce biraz araştırdık. Gerçekten çok eski tarihi bir yer. Bayağı da beğendik, inanamadık. Çok beğendik yani, herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Ben Alanya'dan geliyorum buraya. Turizmin herkes bilir yani. Göbeği gibi bir şey. Yani orada tamam deniz var, turistler falan var da burada da yerli turistten çok hep dışarıdan geliyorlar. Gerçekten gezilip görülmesi gereken bir yer.
Ben burayı çok sevdim. Hasankeyf için buraya geldim. Burayı çok seviyorum. Hasankeyf için Estonya'da geldim.
Çocuk fotoğrafı görmüş.
Poz verin. Hasankeyf deyin. El sallayın.
Atış on lira. Baylar bayanlar hoş geldiniz. Evet, buradan hediye alabilirsiniz.
Ya you can, you have, you can.
İnebilirsiniz, sağa sola inebilirsiniz.